Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın Tülübaş. Bugün iki önceki videomda bahsettiğim gibi orman yürüyüşü ve hafif tempolu koşusu sonrasında kendi köpeklerim arasında elimde gördüğünüz stetoskopla yapacağımız kalp nabız atış ölçümü ile üç yaşındaki son imparator mu veya diğer köpeklerim mi, hangisi daha güçlü? Güçten kastımız kalp olarak hangisi daha kuvvetli, aynı şartlarda yaşayan, aynı yerde yaşayan ve aynı yerde yürüyüp gelecek olan köpekler arasında bakalım hangisinin nabzı daha düşük atacak. Bu kuvvet ve kondisyon, koşu kondisyonu ve genel sağlıkla alakalı. Doktor arkadaşlarımız benden daha iyi yorumlayacaklardır. Sizin de yorum ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hadi bakalım, şimdi A T V'mize biniyoruz ve bozu yanımıza alıyoruz. GoPro'muzu da çalıştırıyoruz ve koşuya başlıyoruz. Tam ölçüm noktamız e, burası olacak arkadaşlar. Aynı yerden geriye geleceğiz ve aynı yerde ölçüm yapacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Haydi boz. Kamerayı kapatmıyoruz. Evet. Çekime devam ediyoruz. Şunu bir elinle sen tut abicim, geride dur. Evet.
Tamam. Telefonunu alayım şimdi. Telefonunu ver bana. Senin telefonu. Kronometreye basacağız. on saniye ölçeceğiz. Evet, kronometreye bastık. Sıfırladık. Bekle oğlum. Evet. yirmi sa-, e, yirmi defa attı. Yani on saniyede yirmi defa atıyorsa çarpı altı ne demek? E, yüz yirmi defa atıyor şu an. üç kilometrelik yürüyüşümüzün, koşumuzun, e, temposunu zaten gördünüz. Köpeği çok yormuyoruz. E, koşu kondisyonu olmayan köpekler bu arada. Ek olarak da onu söyleyeyim. Her gün koşturduğumuz veya haftalık koşturduğumuz kondisyonda değiller şu an. Ay ay bu kondisyonun arttığını zaten göreceksiniz siz de. Şimdi diğer köpeğimize geçiyoruz. Bakalım o ne yapacak. Başladık. Evet, şimdi yanımda Hayabusa var. Hayabusa çiftlikteki, e, kilo olarak da yükseklik ve uzunluk olarak da en büyük köpeğim. Yaşı da, e, en ileri olan altı yaşında şu anda. Mini'nin, e, ilk büyüttüğüm yavrularından. Bakalım bu dev köpek aynı performansı kardeşi gibi gösterebilecek mi? Birazdan görüşürüz. Hadi oğlum.
Aferin benim oğluma. Tasmaya denk geliyor. Nasıl bir titreşim var var ya. Ölçemiyorum ya. Aynı yerden bakıyorum. Zor oldu. on sekiz defa attı. Şimdik. Oh. İnanılmaz bir şey ya. on sekiz çarpı altı yüz sekiz. Bu köpek son imparatora göre dakikada on iki defa daha kalbi daha az attı. Demek ki altı yaşında olmasına rağmen Hayabusa'nın kalbi ve kondisyonu şu anda üç yaşındaki kardeşinden daha üstün durumda. Evet, şimdi sıradaki köpeğimize geçiyoruz. Bakalım onun nabzı burada kaç atacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi. Gel, gel, gel. Şarjör benim oğluma. Aferin benim oğluma. Biraz geniş açıyla çektim bak. Heh. Hadi oğlum.
Hadi benim araba şarjöre bak be. Evet. Bir dakika. Usta değiliz ya, hemen ters takabiliyoruz. Gel şarjör. Gel bakalım. Bunu sen al. Hı. Dur oğlum. Hı. Evet. Şimdi sıfırlıyoruz. Hadi bakalım. Dur şarjör. Aferin oğlum. Dur. Aç şunu ya. on sekiz. Yani ee, on sekiz. Hayabusa'nın da on sekizdi. Dur bakalım.
on sekiz çarpı yüz sekiz. Evet. Sevgili arkadaşlar, altı yaşındaki Hayabusa ile yirmi aylık şarjör aynı derecede ee, yoruldular. Eşitler. Bir sonraki denememizi bir hafta sonra yapacağım. Bir hafta on gün sonra. O sırada da köpeklerimi e, nefes açma antrenmanlarını yapmaya devam edeceğim. Bizimle kalın, kanalımızda kalın. Siz bizi destekledikçe biz bu tür e, hem realistik hem eğlenceli hem de görselliği düzgün, görselliği güzel olan değişik konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuzun sonunda da nereye gidiyoruz? Şarjör ve Şengen'in yavrularının yanına gidip yavrularımıza bir bakalım. Durumları nasılmış. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz. Hadi şarjör, hadi gidiyoruz oğlum. Değerli arkadaşlar, geldik bahçeye. Şimdi gidiyoruz Şengen'in yanına. Ee, bu arada yavrular on taneydi bir önceki videoda. Şu anda on bir tane. Futbol takımı kuruyoruz. Hadi bakalım yavrularımız ne durumda görelim. Şarjör! Hadi benim oğlum. Evet, bakalım Şenge ne yapıyor? Şengi! Kızım! Oy benim güzel kızıma. Oy benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Yoruldun mu kızım? Yoruldun mu kızım? Ya burada futbol takımı var ya. Bunlar, bunlar kim böyle ya? Ay bunları yiyeyim ben, bunları var ya. Şengi. Kızım, nasıl çocuklar? Çocuklar nasıl? Ay kızım, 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 kızım. Babası yesin onu. Şengi. Tamam kızım, koydum. Evet arkadaşlar, Şenge e, normalin üç katı yemek yiyor şu anda. Ek gıda olarak işte yoğurt, süt veriyoruz. E, tavuk çorbalık veriyoruz. Mama harici. E, sütünü daha da yağlandırmak istiyorum çünkü. Çünkü yavru kalabalık. beş tane değil ki. Bu hayvanın bir önceki batımındaki yavrusu beş taneydi. Bu on bir tane doğurdu. Dinlendirdiğim için. Allah büyük. İnşallah yavrularımız sağ salim, e, düzgünce büyür, ayaklanırlar. Onları da hep beraber burada büyütürüz inşallah. Evet, şimdi bahçeye geçelim bakalım. Bahçede arkadaşlarımıza veda edelim.
Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gerek köpeklerin aksiyonlarını, koşularını, kondisyonlarını, gerek doğumu ve bu yavruların gelişimini söylediğim gibi her videonun sonuna muhakkak onları ekleyeceğim inşallah. Burada çektiğim videolar tabii ki. İnşallah yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.